Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Akkuş'un hikayesini paylaşmak istiyorum. Meryem ablam ev hanımıydı. Bir binanın bahçe katında oturuyordu. Büyük oğulları Ali ve Gökhan liseye, küçük oğlu Emre ilkokula gidiyordu. Kızım Zeynep beş aylıktı. Okullar açıldı ve ben işe başladım. Kızıma Meryem teyzesi bakacaktı. Ablam sevgi dolu bir insandı. Zeynep'le oyunlar oynuyor, ona hikayeler anlatıyordu. Nasrettin Hoca'nın fıkralarını canlandırarak anlatıyordu. Zeynep teyzesiyle birlikte olmaktan çok mutluydu. İlkbahar gelmişti. Ablam bir gün bahçeye çıktığında yandaki evin bahçesinde yerde yatan büyük beyaz bir köpek ve başında duran çocukları gördü. Çocuklara "Ne oldu, ne var, neden o köpek yerde yatıyor?" diye sordu. Çocuklar, "Teyze, köpeğin boğazı kesilmiş, kanıyor" dediler. Ablam yanlarına gittiğinde köpeğin gerçekten boğazının kesilmiş olduğunu gördü. Köpeği kucaklayarak kendi bahçelerine getirdi ve yere yatırdı. O sırada Ali, Gökhan ve Emre sesleri duyarak geldiler. Ablam Ali'den içeriden su getirmesini istedi. Ali suyu getirdi. Köpeğin boğazını temizlediler. Sonra ablam çocuklarına köpeğin başında durmalarını, kendisinin eczaneden ilaç alıp geleceğini söyledi. Hemen evinin yakınındaki eczaneye gitti. Eczacıya köpeğin durumunu anlattı. Eczacı bir tentürdiyot, bir de antibiyotikli krem vererek yarayı önce tentürdiyotla silmesini, sonra kremi sürmesini ve sargı beziyle sarmasını söyledi. Ablam eve gelip köpeğin yarasını önce tentürdiyotla sildi. Sonra kremini sürüp sargı beziyle sardı. Sonra sütü biraz ılıştırarak içine kattığı ekmekleri yumuşatıp köpeğe yedirdi. Köpek yemeği yerken boğazından süt akıyordu. Köpeğin yarası o kadar derindi ki yemek borusu bile delinmişti. Ablam günlerce köpekle ilgilendi. Ona bir de isim verdi. Köpeğimizin adı Akkuş oldu. Akkuş biz çocukken köydeki dedemin köpeğinin adıydı. Onun anısına Akkuş ismini vermişti. Akkuş'u hepimiz çok seviyorduk. Onunla ilgileniyor, ona güzel yemekler hazırlıyorduk. Akkuş da bizi çok seviyordu. Artık onun iki evi vardı. Gece bizim evimizin bahçesinde kalıyordu. Sabah ben okula giderken bizimle birlikte ablamlara gidiyor, orada Zeynep'le birlikte akşama kadar bekliyor ve sonra bizimle birlikte tekrar bizim evimize geliyordu. Havalar ısınmıştı. Mayıs ayındaydık. Ablam bahçeye bir kilim sermiş ve üzerine koyduğu minderin birine Zeynep'i oturtmuş, diğerine de kendisi oturmuştu.
on on beş dakika sonra ocaktaki yemeğe bakmak için içeriye gitti. Zeynep yalnız değildi, yanında Akkuş vardı. Zeynep henüz yürümüyor, emekliyordu. Teyzesinin yokluğunu fırsat bilmiş ve hiç düşünülmeyecek bir şey yapmıştı. Yan yana iki binanın arasında bahçe çiti yoktu. Ama yandaki binanın bahçesinin yarım metre kadar toprak yüksekliği vardı. Orada taş duvar vardı, bir de basamak. Komşu binanın bahçesine geçince öveçleri dikmene bağlayan asfalt bir yol vardı ve o yoldan araçlar geçiyordu. Zeynep emekleyerek basamağın yanına gelmiş, basamağa çıkmış. Sonra da bahçe duvarını çıkarak diğer bahçede ilerlemeye başlamıştı. Akkuş da onunla birlikte asfaltın kenarına kadar gelmişti. Zeynep asfalta yaklaştığı sırada Akkuş, Zeynep'in daha fazla asfaltta ilerlemesine engel olmak için onu üzerindeki kıyafetinin yakasından yakalamıştı. Zeynep yolda ilerlemek isterken Akkuş buna izin vermemişti. Zeynep istediği şeyi yapamamış, bütün mücadelesi boşa gittiği için bu sefer ağlamaya başlamıştı. Zeynep'in ağlama sesine ablam koşarak gelmişti. Zeynep'i yolun kenarında görünce hem çok korkmuş hem de şaşırmıştı. Zeynep nasıl buraya gelmişti? O kadar yüksekliği nasıl çıkmıştı? Bu olmayacak bir işti. Ya Akkuş olmasaydı da yolda ilerleseydi, arabalar onu göremeyebilirdi. Düşüncesi bile ne kadar kötüydü. İyi ki Akkuş vardı. Artık Akkuş bizim kurtarıcı meleğimizdi. Akkuş'un sevgisi binlerce kat daha artmıştı. Sevgi karşılıklıydı. Meryem ablam ve biz Akkuş'u sahiplenmiş, onu sevmiş, korumuş ve ihtiyaçlarını karşılamıştık. O da aynı şekilde bizi sevmişti. Sokaklarda özgürce yaşamak yerine bizimle birlikte olmayı seçmişti. Daha hiçbir şeyden, tehlikelerden haberi olmayan Zeynep'imize sahip çıkmış, yokluğumuzda onu korumuştu. Sevgi evrenseldi. Evrende yaşayan bütün canlıları kucaklıyordu. İnsan, hayvan, bitki demeden hepimizi sanki kollarıyla sımsıkı sarıyordu. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. Sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.